ABD ve Avrupa liderleri İsrail'in Gazze'de Filistinli sivillere yönelik olarak işlediği savaş suçlarını görmezden gelmek bir yana utanmadan sahip çıktılar. Irkçı faşist apartheid rejimi kuran Benjamin Netanyahu'nun arkasında sıraya girmek için adeta yarıştılar. Batı medyası ise Amerikalı neoconların ve Netanyahu'nun kirli savaşının aparatı haline getirildi. ABD, iki devletli çözümü taahhüt etmişti. Gerçekte, onlarca yıl ABD'nin bu sözde taahhüdü çözümün önünde sadece bir barikat işlevi gördü. Bu arada İsrail ordusu ABD askeri yardımıyla güçlendirilirken, diğer yandan işgal altındaki toprakların Yahudileştirilmesine hız kazandırıldı. Cebren yasa dışı yerleşimlerle gerçekleştirilen Yahudileştirme veya etnik arındırma politikalarına ABD ve Avrupa'nın tepkisi göstermelik uyarı ve kınamaların ötesine geçmedi. Amerikan dış işlerinde İsrailci bakış açısının içselleştirildiği bir personel politikası yürütüldü. ABD'nin Orta Doğu'daki çıkarlarının iki tarafa eşit davranma pozisyonunu gerektirdiğini savunanlarsa etkisiz hale getirildiler. İsrail yanlısı düşünce kuruluşlarında çalışan birçok sözde uzman dışişleri, savunma ve Ulusal Güvenlik Konseyi gibi karar alma mekanizmalarını etkileyen kurumlarda kilit mevkilere getirildiler. Böylece Amerikan yönetimleri İsrailci bakış açısıyla körleştirilen bir Orta Doğu politikası yürüttüler. Keza ana akım medyaya, İsrail lobisi tarafından beslenen sözde düşünce kuruluşlarındaki uzmanların yorumları hep egemen oldu. Yasal mevzuat gereği ABD'nin yabancı ülkelere silah transferleri, insan hakları başta gelmek üzere, koşullara bağlanmış olsa da, İsrail bu koşullardan muaf tutuldu. Dışişleri Bakanlığı'nda yabancı ülkelere silah transferlerini denetleyen, Siyasi Askeri İşler Ofisi'nin Kongre ve Halkla İlişkiler Direktörü Josh Paul bu İsrail muafiyetine daha fazla dayanamayarak istifa etti. İsrail'e ölümcül silahların sağlanmasına devam edilmesi Paul için bardağı taşıran son damlaydı. Paul, son derece adaletsiz, tek taraflı, yıkıcı ve kamuoyuna bildirilen Amerikan değerleriyle çelişen politikalara ahlaken daha fazla destek veremeyeceğini duyuruyordu. Josh Paul'ün istifası dış işlerindeki daha geniş bir rahatsızlığın dışa vurumuydu. Nitekim The Huffington Post'ta yer alan bir habere göre Biden'ın İsrail politikasının ABD'yi yanlış bir yöne götürdüğünü düşünen kariyer memurları, içeriden muhalif görüşü ifade etmek için kurulmuş olan Dissent Channel mekanizmasını işlettiler. Bu mekanizma yoluyla kariyer memurları bakanlık tarafından uygulanan politikanın yanlış olduğunu veya bu politikanın tek seçenek olmadığını ifade etme imkanı buluyorlar. Bir tür erken uyarı anlamı da taşıyor bu mekanizma. HuffPost'un haberinde, Dışişleri Bakanlığı içinde her düzeyde bir isyan yaşanıyor ibaresi yer alıyordu. Haberde Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve danışmanlarının bakanlık içindeki farklı görüşlere, tavsiyelere kulak vermedikleri belirtiliyordu. Keza haberde Dışişleri kariyer memurlarının Blinken'ın politikadan sorumlu özel kalem müdür yardımcısı Tom Sullivan'ı suçladıkları belirtiliyordu. Buna göre farklı görüş ve tavsiyeler Sullivan'da takılıp kalıyor, üst mercilere ulaşmıyordu.
Öte yandan Sullivan'ın ABD'nin çıkarlarına öncelik vermek yerine İsrail'in ihtiyaçlarına odaklandığına dikkat çekiliyordu. Sullivan'ın ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın kardeşi olduğunu belirtirsek, isyanın mahiyeti daha iyi anlaşılır. İkinci bir isyan haberi ise Avrupa Birliği'den geldi. Haber, El Cezire'nin internet sitesinde AB çalışanları von der Leyen'in İsrail'e verdiği kontrolsüz desteği eleştiriyor başlığıyla yer aldı. Haberde AB kurumlarından yüzlerce memur ve küresel diplomatın AB Komisyonu Başkanı der Leyen'e bir mektup gönderdikleri belirtiliyordu. Eleştiriciler AB'nin Gazze'de uluslararası hukuku hiçe sayarak devam eden sivil katliama kayıtsız kaldığını vurguluyorlar. Mektupta Avrupa Komisyonu'nun son günlerdeki eylem ve tutumlarının Gazze'de işlenen savaş suçlarının hızlanmasına, yanı sıra meşrulaşmasına göz yummak olarak anlaşıldığı belirtiliyordu. AB'nin tüm güvenilirliğini kaybetme riskiyle karşı karşıya kaldığının belirtildiği mektupta, sizi, tüm birlik liderleriyle birlikte ateşkes ve sivil hayatın korunması çağrısında bulunmaya davet ediyoruz. Bu, AB'nin varlığının özünü oluşturmaktadır, deniliyordu. Şu sıralar sık referans verdiğim bir film var, 1998 senesinde gösterime girmiş, Terrence Malick başyapıtı İnce Kırmızı Hat. Guadalcanal'a çıkarma yapan Amerikan askerleriyle orada düşmanı bekleyen Japonlar arasındaki muharebeleri anlatır. Felsefi yönü çok kuvvetli bir savaş filmidir The Thin Red Line. Gazze şeridi, İsrail-Filistin savaşı bağlamında şimdi bir ince kırmızı hatta dönüşmüş vaziyette. Ve o hattın ötesinde dünya savaşı riski var, vicdanlı bir filmdir İnce Kırmızı Hat. Felsefi olup da vicdanlı olmaması mümkün değil zaten. Ama her Hollywood filmi öyle değildir, malumunuz. Misal World War Z diye bir film var, orada Filistinlileri zombi gibi göstermişlerdi. Sanatsal ırkçılığın dik alasıydı. Brad Pitt oynuyordu filmde, keşke oynamasaymış. Türkçe'de Dünya Savaşı diye yayınlandı. Batı dünyasında da vicdanlı isimler de var tabii ama Batı'da karar vericilerin bir kesimi işte böyle gösteriyor Filistinlileri. Hamas'ın 7 Ekim'de sabah 7.30'da başlattığı Aksa tufanından sonra İsrail'in, Filistinlileri, siviller, hatta hastanede yatan yaralılar, çocuklar, yaşlılar, kadınlar demeden katletmesiyle savaşın bile raconu bozuldu. İsrail bunu 3 çeyrek asırlık ömrü boyunca hep yapmış bir devlettir ama şimdi iyice terör örgütü gibi davranmaya başladılar. Ülkemizin periferisinde, yani çevremizde pek çok savaş var, Karadeniz'in üstünde, malum Rusya-Ukrayna savaşı var, Suriye, Irak zaten karışık, bir de buna İsrail-Filistin eklendi. Ki yıllardır var, ateşkes geçiciydi. Türkiye başta olmak üzere bölgenin büyük güçleri şunun farkında, savaşı kazanmanın yolu, savaşı kendi bölgenden uzak tutmaktan geçiyor.
Savaş neredeyse kaybedeni odur. Bunu hepimiz biliyoruz, kavgayı mahalleden uzak tutmalıyız, içimize aldık mı, yandık. MOSSAD nasıl haber atladı? Öte yandan 7 Ekim'den beri herkesin kafasını kurcalayan soru halen geçerliliğini koruyor, Mossad, kapsamlı Hamas saldırısının haberini nasıl atladı? Halbuki Yahudiler istihbaratçı bir kavimdir. İsrail gazeteleri ise başta Benjamin Netanyahu muhalifi Haaretz olmak üzere, Mossad, nasıl haber atladı, diye soruyor doğal olarak. Haaretz, Netanyahu'yu yerden yere vuruyor ama İsrail devletine yakın bir gazetedir. İnsanın aklına istihbarat meselesiyle ilgili sadece şu iki seçenek geliyor, başka ihtimal yok çünkü, ya İsrail'in hali hazırdaki istihbari sisteminde bir sorun var ya da 7 Ekim'den bu tarafa yaşanan her şey Tel Aviv tarafından öngörülmüştü. Ben ikinci ihtimale daha yakınım. 7 Ekim Aksa Tufanı operasyonunu, Gazze'ye çökmek için çok iyi kullandılar. Bununla birlikte İsrail, istihbari anlamda ister bir adım önde olsun ister geri, iki devletli çözüm için masaya oturmak zorunda kalacak. ABD başta olmak üzere Batı desteği İsrail'in bölgedeki bekasını garanti etmiyor. Pentagon, bölgeye ikinci uçak gemisini göndereceğini açıkladı. İsrail, Gazze şeridine zırhlı araçlarla yığınak yapıyor. İşte burayı ince kırmızı hat kabul edelim. İnce kırmızı hattın ötesinde yani Gazze'ye kara harekatından sonra savaşın bölgesel bir hal alma riski var, dünyada buna bir yere kadar sessiz kalır. ABD şimdilik İsrail'in kara harekatını Filistin'deki ve İsrail'deki kendi vatandaşlarının güvenliğini gerekçe göstererek erteletti. Kara harekatı başka komplikasyonları beraberinde getirecek çünkü. Filistin'de birinci ve ikinci intifadadan sonra en önemli tarihsel süreçler yaşanıyor. İlk intifada 1987 ila 1993, ikincisi 2000 ila 2005 arasındaydı. Ama ilk iki intifada bir savunma pozisyonuydu, Aksa Tufanı ofansif nitelikliydi. Sonuç olarak Hamas saldırısı sonrasında 9 aydır koltuğu sallanmakta olan Benjamin Netanyahu'nun güçlendiğini müşahede ettik. Ki bu da geçicidir. Katliamlarla çizilen harita. İsrail'in, bir devlet terbiyesine, aklına sahip olmadığı Gazze saldırıları ile bir kez daha tescillenmiştir. 1947'den beri katliamlarla çizilen o meşhur yeşilli beyazlı haritanın meşruiyeti yoktur. İsrail, son katliamlarıyla savaşın da raconuna halel getirmiştir. Çözüm, Türkiye, Rusya ve yerine İran'ın öncülüğünü yapacağı ülkelerden birinin ya da ikisinin garantörlüğünde iki devletli yapıyı Kenan ülkesinde kurmaktır. Filistin devletinin kurulmasından sonra Kudüs'ün doğu ve batı diye bölünmesiyle bölgede barış tesis edilebilir. Ama her halükarda bu çözümde de İsrail'in, dünyanın daha iri kıyım güçleri tarafından sürekli denetlenmesi şarttır. İsrail, Batı'nın şımartılmış çocuğudur ve Batı'nın da İsrail-Filistin meselesinde hakkaniyetli davranmasını beklemek safdilliktir. Bütün savaş ilkelerinin yerle yeksan edildiği Orta Doğu'daki bu güncel savaşın, bir bölgesel Armageddon, bir son savaş olması bölgenin de, dünyanın da hayrınadır. Aksi seçenekte, mecazi manada Gazze'deki ince kırmızı hattın aşılması durumunda dünya savaşı riski artar.